Evet, bu sayfayı da bitirdik. Şu kısmını görsel atabiliriz. Mesela nasıl yapabiliriz onu? Daha önce göstermiştim bir iki site ama mesela bu Freepik'te ücretsiz olan bir site Pixabay. Ben şu Freepik'ten buraya geliyorum. Water diyorum. Şu görseli beğendim. Buradan bir tanesini seçtim. Direkt download diyorum. Ve klasörün içine kaydediyorum. Realistic Water Background diyor. Şuradan geldim. Bizim projenin içine. Realistic. Buradan sağ tıklıyorum. Reveal in Explorer diyor. Bu şekilde geldim buraya. Klasöre çıkart diyorum. Release Water Background diyor. Illustrator programını, yani vektör olduğu için Adobe Illustrator programıyla açıyorum. Şimdi onu bir açalım. Açıldı. Evet, iki tane görsel var. Ben bu taraftakini seçeceğim. Burada bakın iki tane görseli görüyorsunuz katmanlarda. Şu 800'e 800'ü kilitledim. Diğerini şöyle kapatıp açtığınızda görüyorsunuz zaten. Şimdi buradaki şu alanı şöyle alt tuşuna basarak ve scroll'la bunu büyütüyorum. Bakın seçtiğim anda tamamı seçiliyor. İster buradan bulup oraları seçebilirsiniz. Mesela yazı neredeymiş? Bakın bu yazı değilmiş mesela. Şu ne? Burası değil. Yazıyı bu bulabilirsek. Şöyle de yapabiliriz istiyorsanız. Bunu sağ tıklayıp Release Clipping Mask dediğimizde bakalım. Arka planda kalabilir aslında ama şöyle yapalım. Bir daha bayağı bir maske yapmışlar bunları. Evet, şu şekilde burayı seçtim. Buradan sildim. Şuradan gözünü kapattım. Bu şekilde aktif etmiş olduk. Şimdi tekrar tamamını seçiyorum. Ve Make Clipping Mask dedim. Bu şekilde tekrar eski haline getirdim bunu. Artık siz farklı görsel seçebilirsiniz. Ben hani burada uğraştım biraz ama siz uğraşmayabilirsiniz. Ben şu alanı kullanacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Mesela burada şu şekilde seçili hale getiriyorum. Buradan Edit, Copy diyorum. Photoshop'un içine geliyorum. Şu anda bakın hafızayı alıyor. Mouse'un imlecini orada görüyorsunuz. Vektörel olduğu için biraz büyük boyutta oluyor. Şimdi şöyle yapacağız. Evet, bu görseli demiştik Smart Object diye. Çift tıklıyorum. Ve bakın bizim yaptığımız tasarım burada. Hiç önemli değil. Bunlar dursun burada. En üstüne geliyorum. Ctrl V ile ve buraya nasıl bir kopyalama yapmak istediğimi söylüyor. Smart Object Pixel. Smart Object olduğumuzda büyütüp küçültebiliriz. Bunu isterseniz bir de Adobe'nin kütüphanesine ekleyebiliyorsunuz. Eklemeyeceğim. OK diyorum. Bakın şu anda böyle bir görüntü oluştu. Boşluk da geldi altına. Hiç önemli değil. Shift ve Alt tuşuyla şöyle, evet, biraz daha bakalım. Şöyle geldim. Evet, şu şekilde bırakıyorum. Şunların hepsini kapatacağım.
Evet, bakalım. Şöyle bir görüntü oluşturduk. Şimdi bunu tekrar Ctrl S ile kaydediyorum ve bakın bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk burada. Dediğim gibi buraya isterseniz siz şunun üstündeyken yazılar yazabilirsiniz. İşte atıyorum arıtma su İzmir hakkında, işte atıyorum yani ne yazmak istiyorsanız oraya bunu yazabilirsiniz. Ben şu diğer sayfaları tek tek yapmayacağım. Yani şurada bir tane daha sayfa vardı, onu göstereyim. Şu sayfaydı galiba. Teknik servis sayfası, pardon. Şu herhalde. Bunu zaten söylemiştim. Bunları kendiniz belirleyebilirsiniz. Bunu daha da çoğaltabilirsiniz. Şimdi son bir sayfa daha yapacağız. Kaç sayfa yapmış olduk? Ana sayfayı yaptık. Ürünleri yaptık. Ürün detay sayfası yaptık. Kurumsal yaptık. Demek ki 4 tane sayfa yapmış olduk. Son bir tane daha sayfa. O da hangisi? İletişim sayfası yapacağız. Şimdi iletişim sayfası için başlayalım. Bu sayfayı File, Save As diyorum. Ve bizim kullandığımız bu şablonun içine buraya iletişim şeklinde kaydediyorum. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Buraya iletişim. Şimdi iletişimde mesela şu olabilir. Eğer birden fazla nasıl anlatayım? Şube olabilir. İletişimin içinde ayrı ayrı yerler yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İşte formu ayrı, şeyi ayrı yapabilirsiniz. Ya da böyle tek sayfa yapabilirsiniz. Ben iletişim sayfasını nasıl yapalım diye düşünüyorum. Tek yapalım. Yani böyle bir ikiye bölme falan olmasın. Kendimiz böyle ortalayalım. Bu o zaman sidebar kısmını, şuradaki alanı, sidebar menüyü ben buradan uçuruyorum. Bir kere gitti. Bu alan gene burada kalsın. Bunu geliyorum. Şu hakkımızda kısmını değil de şu kurumsalı buradan sileceğim şöyle. Sildim kurumsalı. Evet, şu şekilde. Diğeri hangisi? Şu galiba. Onu da sildim. İkisini birden seçiyorum şöyle. Burası iletişim. İletişim sayfamız. Şöyle. Evet, iletişim sayfamızı da hazırlıyoruz şimdi. Evet, şimdi iletişim sayfasında buraya şöyle de yapabiliriz. Şimdi iletişim sayfasını nasıl yapabiliriz? Burada gene bir görsel bulabiliriz. Kontakla ilgili. Mesela şöyle hemen bir aratalım. Kontak diyorum mesela. Bakalım bir fotoğraf var mıymış? 150 tane fotoğraf diyor. Bunlar çok klasik şeyler. Buraya daha yaratıcı fotoğraflar bulabilirsiniz. Bakalım 153 tane PSD diyor. Vektör diyor. Bakalım PSD'de ne varmış?
Hazırda kullanacağımız bir şey var mı? Ya illa onu kullanmak zorunda değilsiniz. Kendiniz farklı görseller de kullanabilirsiniz. Şurada aratalım bakalım iletişim diye. İletişimde ne varmış? Değişik dikkatimizi çeken bir şey var mı? Oraya ekleyebileceğimiz. Şöyle aslında görseller şu olabilir mesela. Atıyorum oraya kullanabileceğimiz buna benzeyen bir şey aslında ekleyebiliriz. Şöyle bir şey indir demeyelim, gör diyelim. Hemen şunu yenileyelim. Evet, 115. Küçük bir bunu kopyalıyorum. Sayfa yeni zaten, iletişim sayfası. Şunu tıklıyorum. Buradan çift tıkladım. En üstteki olduğu yere şu şekilde biraz daha küçültelim şöyle. Evet, şöyle bırakacağım. Tamam, burası iletişim sayfası oldu. İsterseniz üstüne yazı da yazabilirsiniz. Size kalmış. Artık hani bir kahve içmeyi bekleriz falan tarzda bir şey yazabilirsiniz. Şimdi şu arıtma su İzmir sayfasını, yazısını alacağım. Şuraya buradan bir gridimizi açalım. Dediğim gibi hizalamak için her zaman grid'i kullanacağız. Grid'i ama grid'i herhalde biz gizlemişiz. Tabi bu arada yaparken az önce, daha önceki derste. Evet, şunu aldım şöyle. Ne diyelim mesela buraya diyelim ki şunu kapatalım. Grid'in içindeki şu görseli. Evet. Ne diyelim mesela? Haritada bizi bulun diyelim. Ya da harita ile bize ulaşın. Ya da sadece maps diyebiliriz buraya. Harita ile bize ulaşın diyelim ya. Bize ulaşın. Evet. Yani bunlar çok şu anda ben takıldım. Aslında takılmaya gerek yok. Şimdi burada bir maps koyacağız. Google Maps'e. Şimdi burada şunu siliyorum. Şu alanı sileceğim artık. Bu adres yazısı kalabilir şimdilik. Şu bayanın olduğu görseli sileceğim. Şu alttaki yazıları da siliyorum. Evet, çok fazla bir şey kalmadı. Zaten burada yapacağımız bir Maps'e ekleyeceğiz. Bir de harita ekleyeceğiz. Şimdi burada nasıl bir şey yapabiliriz? Haritayı şu alana kadar yapabiliriz. Tamamını kaplayabiliriz. Bakacağız. Şimdi bir önce Maps diyelim bakalım. Evet, şöyle bir tane uygulama vardı. Buradan tarayıcıda çıktı. Bakın. Sneezy Maps diye. Burada kendiniz işte buradan atıyorum mesela bir yere ekleyebilirsiniz. Mesela şu haritayı beğendiniz. Şöyle. Da login falan olmak gerekiyor ama ben şu anda bunu ekleyeceğim direkt. Hiç uğraşmayacağım. Buradan isterseniz direkt şeyi ekleyebiliyorsunuz. Şunu kapatalım şöyle. Evet, büyük. İsterseniz şöyle yapabiliriz yani. Türkiye'ye gelelim. Neredeydi? İzmir'de mesela. Evet, İzmir. İzmir, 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 İzmir. Ben mi göremiyorum? Muğla. Evet, şimdi bakalım. Bazen böyle ya şu şekilde alacağım ben çok ya da şöyle yapayım. Şöyle artık detaylı bakarsınız. Şu şekilde alacağım haritayı. Bunu şimdi almak için de bir eklen şey var. Şu görüntüyü almak için. Neredeydi bizim eklentimiz? Light Shot. Bakalım. Evet, burada yok galiba da bakın şuradan evet. Şu eklentiyle burayı şu şekilde seçiyorum. Seçtim. Bunu copy diyorum. Kopyaladım. Ve şuradayken, şu yazındayken ya da diyelim ve bize ulaşımdayken Ctrl V ile yapıştırdım. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Onu altına alalım onu bence. Şöyle. Evet. Şimdi burada tabii şu alan kaldı. Onu şöyle yapalım bence. Şurayı sileyim ben. Şuradan itibaren. Evet. Şu şekilde delete diyorum. Haritanın orasını sildim. Haritamız bu şekilde olacak. Evet, büyük. Hatta biraz daha M harfine basıyorum. Seçili hale getirdim. Şu şekilde haritamızda yapmış olduk. Şimdi buradan bize ulaşın kısmını tekrar alıyorum. Aktif ediyorum buraya. İşte atıyorum burada ne diyelim? İletişim formu diyorum. İletişim formunu tasarlayacağız şimdi. 11 dakika olmuş dersimiz. İletişim formu için şu yazı tipi kalacak. Bunlar, şunu seçeyim. Şöyle sileyim bunu. Şunları siliyorum. Sadece bir tanesi. Mesela ne olsun? Adınız, soyadınız. Hemen bunu şu şekilde küçülteceğim alanı.
Pardon. Şöyle yapalım. Evet. Şimdiki. Bu formlarda tabii dediğim gibi size kalmış. Bir sürü model seçebilirsiniz. Hani işte kutunun içinde yazılı olan var, kutunun dışında olan var. Hani burada bir sürü seçenek var. Şu iletişim formu kısmını geldim. Şöyle. Evet, iki tane buradan yaptım mesela, örnek diyelim. Bir tane aslında şöyle yapayım ben. Bir formu oluşturursam olayımız daha kolay olacak sanki. Geldim. İster kare, ister burada rounded rectangle'la mesela 6 nasıl bakalım, 6'ya bir bakalım. Tabii nasıl seviyorsunuz? Ben düz yapacağım burada yani. Düz olsun bence. Bu şekilde 3 tane fena değil gibi. 40'lık. Evet. Şu şekilde 40'ı seçtim. Bakalım bir beyaz yaptım. Kenarlığını stroke yapıyorum. Şuradaki rengi seçeceğim bir. Ve çift tıklayıp şuraya en üste geliyorum. Grid'i kapattım. Evet, şunu demek istiyorum. Yani bu formu bunun içine de yazabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış nasıl bir şey yapacağınız. Evet, adınız soyadınız diyor. Ctrl G ile grupladım. Ad soyad dedim. Ctrl J ile kopyaladım. Altına bir tane daha alıyorum. Şu şekilde. Ctrl J ile bir tane daha kopyaladım. Şu an onlara çok özenmiyorum. Ctrl J ile bir tane daha kopyaladım. Ctrl T ile seçiyorum. Evet, şunu Ctrl T ile tekrar seçip şöyle, bu biraz küçük olmuş demek ki. Biz bunu grid'i alırsak, tekrar bakacağım o grid'e göre. Şuradaki iletişim alanını düşürsek şuraya kadar yapalım bence. Şöyle. Tam ortası herhalde burası sitenin de. Evet. Şimdi oldu zannedersem. Şu üçünü de evet, Ctrl T ile seçiyorum. Pardon, da farklı bir şey daha seçtik herhalde. Evet, her seferinde şu şeyi seçiyoruz zannedersem. Nerede orası? Header'da mıydı? Bir alan vardı. Bir yeri daha seçiyoruz ama bu mu geliyor üstüne? Evet, haritayı da seçmişiz. Haritayı kilitleyelim. Bakalım. Şimdi seçecek mi? Şöyle.
Tabii biz hepsini birden kilitledik. Haritayı kilitliyoruz derken. Evet, neyse 300 seçiliyken Ctrl T ile şuraya kadar büyütmüş olduk. Bunu da yaptık. Tekrar seçtim. Şu şekilde altına aldım. Bunu da buton yapacağız. Bunu buton da yapabilirsiniz istiyorsanız. Ya da şöyle butonsuz şeklinde olanlar da var. Şöyle direkt mesajımı ilet şeklinde bu şekilde bırakabilirsiniz. Mesela bu da ad soyad. Buraya e-mail. Buraya ne diyebiliriz? Telefon diyebiliriz. Telefon. Buraya da mesajınız. Mesajınız. Evet, konu diyebilirsiniz, mesaj diyebilirsiniz. Şimdi bunu ikiye böldüm. Şunun aynısını şuradan tutuyorum. Şöyle adres ve iletişim bilgilerini buraya koyacağım. Ya aslında burada tabii şunu bir daha yazmaya gerek var mı oraya? Yazalım. Şöyle yapayım. Buradan aynen kopyalıyorum. Bunu da şöyle sola doğru yaslayacağım. Şöyle. Aynı renk olsun. Bakalım, Ctrl A ile seçtim. Buradan şunları kapatıyorum. 30 yaptım bunu. Line height'ını. Rengini biraz daha soluk bir renk yapmak istiyorum ben. Bakalım şu renk olabilir belki. Evet. Böyle çok göze batmasın. İstiyorsanız buraya bir görsel koyabiliriz. Mesela şuraya şey diyelim. Bize ulaşın. Ya da firmanın logosu olabilir buraya. Yani bu tamamen size kalmış. Ne yazmak istiyorsanız bir şey yazmayabilirsiniz burada. Bırakabilirsiniz. Şubeleriniz varsa mesela alt alta şu şekilde atıyorum 1-2 şeklinde böyle yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde bir iletişim sayfası tasarladım. Dediğim gibi yani bu hızlıca yapılan şeyler zaten. Daha bunun üstüne bir sürü şeyler eklenebilir. En sade haliyle yaptım. Bunları şuraya ekleyebilirsiniz. Daha uzatabilirsiniz şöyle. Artık tamamen size kalmış. Bu alttaki boşluğu da silmeyeceğim. Ya da burada onu da göstereyim. Mesela atıyorum hani içinize sinmiyorsa illa hani tam müşteriye öyle görüntülemek istiyorsanız şunu yapabiliriz. Bu boşluğu almak için şimdi biz footer sayfasında çalışmışız zannedersem, bakalım bir.
Bazı alanları orada mı yaptık? Emin değilim. Bir bakalım şöyle footer'ı bir açıp kapatayım. Evet, bakın bazıları footer'ın içinde kalmış. Şuradaki yazılar mesela. Şu ikisi. Bunu buradan çıkartacağım ben. Şu dışa atayım şöyle. Şimdi tekrar footer'ı bir açıp kapatayım. Evet, şu anda bakın footer'ı eğer yani footer'ı açıp kapattığınızda bir şey yoksa sıkıntı yok. Şimdi bunu seçtim. Ctrl T ile yukarı doğru çekiyorum bu şekilde. Shift'e basarak ve bırakıyorum. Şu anda bitti. Tek yapacağım şu alttaki boşluğu almak. Crop aracına basıyorum ve şuradan şu şekilde göz kararı. Evet, şu şekilde bırakıyorum ve Enter'a basıyorum. Küçük Enter'a. Bu sayfamızda tasarlamış olduk. Buraya haritada bize ulaşın demeyelim. Buraya sadece Maps diyelim. Ya da harita diyelim. Harita. Ya da artık dediğim gibi oraya ne yazmak istiyorsanız, çok şu anda aklıma gelmiyor. Mesajımı ilet. Oraya yaptık. Bakıyorum şöyle son bir şey var mı diye. Şimdi burada biz tabi boşluk bırakmıştık şurada hatırlıyorsanız. İsterseniz bunu da böyle sıfırlayabilirsiniz. İçinize sinmiyorsa. Nasıl yapmak istiyorsanız sanki şöyle daha düzgün olacak gibi boşluk bırakmazsak. Evet. Bu sayfayı da bitirmiş olduk, iletişim sayfasını. Müşteriye gönderirken bunlar ne yapıyorum mesela ben? Onu söyleyeyim. Mesela bunların her PSD'den file export, işte atıyorum buradan geliyorum. Orijinal diyorum bu şekilde. JPEG haline alıyorum. Mesela geldim burada web öğretme projesi diyor. Buraya mesela bir tane klasör açıyorum. JPEG diyorum mesela iletişim. Bu şekilde kaydettim bunu. Ctrl S ile sayfamı da kaydediyorum. Mesela home page'imizi alıyorum. Ctrl Alt S. Bunun kısa yolu Ctrl Shift Alt S. Geldim. Buraya home page dedik. Bunu tekrar geliyorum. İletişim yaptık. Kurumsalı açtım. Buradaki görseli silmiş miyiz biz? Kurumsalda ne yapmışız? O niye böyle oldu? Bunu tam anlayamadım. Buna bakacağım. Orada bir sıkıntı var zannedersem. Ürün detay, ürünler. Ürünleri kaydedelim. Pardon, Ctrl Shift Alt S ile yapıyorum. Geldim. Böyle ürünler dedim. Bir tane de ürün detay diyelim. Evet, şu şekilde ürün detayı da yaptık. Dediğim gibi bu şekilde görsellerimizi, tasarımlarımızı yaptık. Şöyle JPEG diye klasör açmıştık.
Şöyle geldik. Bunları buradan sıralayabiliyorsunuz. Home page. İşte ürünler buraya gelsin. Ürün detay buraya gelsin. Bir tane daha vardı ama o sayfamızın tam şu an ne oldu bilemiyorum. Bakacağım ona. Zaten yapmıştık. Videosu var zaten. Evet, ana sayfayı bu şekilde yaptık. Bakıyorsunuz şöyle. Sonra alt sayfasına geçiyorsunuz. Ürün sayfasına. Bu şekilde. Sonra atıyorum ürün detay sayfasına geldik. Bu şekilde. Bu şekilde de iletişim sayfasını tasarlamış olduk. Dediğim gibi bir sayfa daha vardı. Onu şu an herhalde orada bir sıkıntı oluştu. Bu dersimize bayağı uzamış ama dediğim gibi eğitimi bölmek istemedim. Şu anda eğitimin sonuna geldik. Bu dersi arkadaşımızın, yani programcı arkadaşımız kodlamayı düşünüyor. Yani o ders olarak anlatacak bunu. Bu gerçek bir proje. Tabii biz bunu tasarlamıştık daha önce. Onu da göstermiştim size zaten. Şu hali hazırda ilk yaptığımız tasarım şurada. JPEG yazan yerdeki şurada, yani bizim ilk müşteriye gönderdiğimiz. Bu onaylandı. Bu gerçek bir proje. Bunun aynısını kodlayacağız. Hatta burada iletişimi yapmamışız zaten. Bunu kodlayacağız. Kodlarken de arkadaşımız eğer bir aksilik çıkmazsa, zamanı yettiği sürece, zaman olduğu sürece onu ders çekecek. Ama ne kadar zaman önce olur, ne kadar zamanda olur onu biz söz veremeyeceğiz. Bundan sonra nasıl bir şey olacak? Bundan sonra dilerseniz yine böyle bir eğitim, yani tasarım eğitimi daha çekilebilir. Mesela şöyle daha önce bir belediye yaptığımız bir sayfa vardı. Bu şekilde göstereyim mesela, bakayım neredeydi. Şöyle mesela bir belediyeye çizmiş olduğumuz bir tasarım var. Bu şekilde tamamen kendimizin hazırladığı tasarım. Uygulanabilir. Yani illa yapılacak diye bir şey yok ama bu şekilde bir tasarım yaptık. Farklı halde mesela şöyle üst tarafı şu şekilde olacak şekilde slider'ın değiştiği, şöyle bir üst tarafı farklı bir alan yapıldı. Bir tasarım yapmıştık. Bunu da nasıl yaptığımızı gene yani dediğim gibi bunun aslında artık hani şeyi yok. Yani mantık aynı aslında. İnceleyip sık dokuyarak işte neler olması gerekiyor sayfada onları belirleyerek, ki bence en önemli kısmı orası. Yani bir sayfada nelerin olacağını, hangi alanların olacağını kesinlikle önce belirlememiz gerekiyor. İşte haberler, duyurular, ilanlar, işte bunların nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor bu alanları oluştururken. İşte haberde ne gerekiyor, tarih, okunma sayısı falan, işte yani yazılmalı mı, yazılmamalı mı? İşte bunları diğer örnek sitelere bakarak neler yapmışlar diye onlara göre bir tasarım daha yapabilirsiniz. Dediğim gibi örnek çok var. Yani yaptıklarımızda burada bir sürü farklı farklı şeyleri yapmışız zaten.
Şu var mesela, bunu yapmıştık. Ana meti. Bunları göstermişim derslerde zaten. Böyle bir tasarım da yapabiliriz ama benim aklımda şöyle bir şey var. Burada söyleyeyim onu da. Bir proje daha yapacağım. 30 ders mi olur artık tam bilmiyorum, sayısına karar vermedim ama böyle Photoshop'ta nasıl diyeyim, giriş seviyesindeki böyle şeyleri hani hızlıca yeni başlayanların böyle en can alıcı noktalarla neler öğrenmesi gerekiyor, onları ipuçlarıyla böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. 30 mu olur artık tam bilmiyorum ama böyle hani 30 günde işte Photoshop veya 30 günde işte şu eğitim falan tarzında yapıyorlar ya, o tarzı bir şey düşünüyorum. Kısmet tabii. Ondan sonra da bakalım başka ne eğitimler çekeceğiz. Artık devam edeceğiz herhalde bir şekilde bir şeylere. Artık sizden gelen, dediğim gibi bu arada şunu da söyleyeyim. Yani programlama bilgisi benim bilgim fazla yok. Dediğim gibi HTML, CSS'i hani biliyorum iyi kötü. Ders anlatabilirim belki ama onun dışında jQuery, PHP veya diğer böyle sorular oluyor. Onlarla ilgili çok fazla bilgim yok. Ders anlatacak düzeyde. WordPress'le ilgili belki ufak tefek şeyler anlatabilirim. Ya da ne bileyim işte siteler nasıl yüklenebiliyor, hosting, domain falan tarzındaki o şeylerle ilgili dersler çekilebilir, soracağınız bir şey varsa. Onun haricinde şu olabilir mesela, hazır bir temayı alıp editlemeyi, yani işte şöyle HTML temayı alıp mesela Türkçeleştirip işte onun içeriklerini böyle alt sayfalarını hazırlayıp, bu da çok mesela onu yapmak bile bence aslında başlı başına bir iş yani. Bir müşterinize aldığınız tema satın aldınız 10 dolara 20 dolara, onu hazırlayıp HTML olarak bile verebilirsiniz yani. Bence o bile yeni başlayanlar için büyük bir iş bence yani. Benim düşüncem. Onlar da çok basit. Öyle bir küçük bir eğitimde hazırlayabiliriz belki. Evet, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.